Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft TikTok hileleri çekiyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölüm tam tamına yüz seksen beş bin izlendi arkadaşlar ve on yedi bin like aldı. Gerçekten çok teşekkür ediyorum, siz de seviyorsunuz biliyorum arkadaşlar. O yüzden araya fazla zaman sokmadan dedim bunun ikincisini çekelim. Ve bu videoyu sizlerden arkadaşlar on beş bin like bekliyorum. Atarsınız biliyorum ama yine de istiyorum arkadaşlar. Ve ayrıca abone değilseniz abone olun gençler, çünkü dört yüz bin olmamıza gerçekten çok az kaldı. Bu ay dört yüz bin olalım arkadaşlar. Ve videoyu sonuna kadar izleyin, gerçekten inanamayacaksınız. Öyle bir hileler var ki arkadaşlar, bayağı efsane ya, yarılacağız yarılacağız yani. Oha diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü ben dedim. Neyse, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda bir tane video var. İlk önce izleyeceğiz. Bu deniz fenerleriyle bir şey yapıyor arkadaşlar. İlk önce izleyelim, ondan sonra bir şeyler yapalım. Şöyle başlıyor. Evet. Deniz feneri yere, yere açıyor arkadaşlar. üç, altı, dokuz, on beş. Evet. Aşağıya doğru arkadaşlar beş blok çekiyor ve yana doğru üç blok çekiyor arkadaşlar. Toplamda on beş tane demir blok kullanıyor ve yan yana üç tane fener koyuyor arkadaşlar. Evet. üç tane fener koyuyor ve üstlerine çit kapısı koyuyor ve redstone sistemi döşüyor. Tamam. Sonra bunların yanlarını kapatıyor arkadaşlar. Tamam, kapattı fenerlerin. Sonra yineleyicileri koyuyor ve şalteri koyuyor, açıyor arkadaşlar. Böyle açınca şuradaki şeyler, çitler açılıyor arkadaşlar. Ayrıca geliyoruz, üstlerini halıyla kapatıyor bunların. Tamam, halıyla, siyah beyaz halıyla kapatıyor. Çevrelerini de kapattı. Okey, güzel. üç blok yukarı çıkıyor. Tamam. Sonra siyah camlı bunları kapatıyor. Tamam mı? Siyah camlı bunları kapatıyor. Okey. Sonra bunun içinden geçemiyor. Şalter açık diye. Tamam. Geçemiyor ve şalteri kapatıyor ve bunun içinden geçebiliyor arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden biz de deniyoruz. Bakalım bu hile gerçek miymiş arkadaşlar. Evet, şimdi yeni dünya oluştur. TikTok M C hileleri. Evet, şöyle zorlayıcı yaratıcılık modu, yeni dünya oluştura giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, geldik, şimdi düzlük bir yerimizi bulduk. Geliyoruz şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş. beş bloklu şöyle üçlü sistem olarak bir şöyle kıralım arkadaşlar. Aşağıya doğru bir, iki, üç şöyle inmişti lan, dur çok fazla indik lan. Dur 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 çok fazla indik, gel. Şöyle aynen öyle. Kır bunları. Hadi abi, kır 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 kır, seri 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 seri. Aynen. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya. Yapacağımız sistem şu. En aşağıya demir bloklarını diziyoruz şöyle. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç şöyle. Şöyle geldik aga. Şimdi buraya bir, iki, üç tane fenerimizi koyuyoruz. Şimdi fenerlerimiz açıldı. bir, iki, üç, bunun önünü kırdık arkadaşlar. Geldik böyle redstone sistemimizi döşedik. Bunların üstüne çit kapısı koyuyoruz arkadaşlar. Sonra geliyoruz bunları buralarını kapatıyoruz. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle şuraları bir kapatalım biz. Aynen öyle. Lan kapan. Evet, düştük oraya. Tamamdır, kapattık. Şuraya şalterimizi koyuyoruz. Şalter. Evet, şimdi arkadaşlar şuraya şalterimizi koymadan önce buraya yineleyicileri koyuyoruz. Şöyle bir, iki, üç yineleyiciyi koyduk. Şalterimizi de koyduk arkadaşlar. Şöyle pat bastık. Evet, çit kapıları açıldı gördüğünüz gibi. Geldik böyle. Buraları da şimdi kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kapatalım. Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi buraya halı. Halı koyacağız. Gel bakalım. Bir beyaz bir siyah halı almam lazım benim. Tamamdır. Gel siyah beyaz halı. Şöyle şuraya gel. Aynen şöyle şöyle bir sistem döşeyelim. Siyahlarımızı da koy. Lan oraya oraya değil, pardon pardon pardon. Tamam. Şuraya koy. Şuraya koy. Lan düştüm. Şuraya koy. Şuraya da siyahımızı koyduk. Şuraya da beyazı koyayım. Tamamdır. Çok güzel.
Evet, şimdi arkadaşlar geliyoruz, şuraya bir üç blok koyduk. Şuraya bir iki üç bloğumuzu koyduk arkadaşlar. Buradan itibaren bir iki üç. üç tane siyahımızı çektik. Şimdi arkadaşlar geliyoruz böyle. Geçebiliyoruz değil mi? Tamam, geçebiliyoruz. Şalter açık. Buraya geliyoruz, kapatıyoruz. Bakalım geçemeyecek. Oha, geçemiyoruz lan. Vallahi geçemiyoruz. Bakayım. Ananı satayım. Geçemiyoruz. Abi bu hile çalışıyor. Baya güzel bir şeymiş bu arada. Şuradan geçebiliyor muyuz? Geçiyoruz. Tamam, anladım. Abi çok saçma ya. Niye geçemeyelim ki? Çit kapısı bunun araya duvar mı çekiyor bakayım? Aradayken ne oluyor? Lan geçemiyorum. Geçemiyorum. Neyse arkadaşlar bu TikTok hilemiz çalışıyor. Baya güzelmiş. Hem de güzel bir görünüş sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel, beğendik, like. Şimdi arkadaşlar başka bir TikTok hilemiz var. Burada T N T'lerle aşağıya bombalama yapıyor arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Bakacağım şimdi ya, bakalım yapabilecek miyiz? İnşallah çalışıyordur. üç tane slime'ı yan yana koyuyor arkadaşlar, böyle böyle kare bir şekilde. Evet, sonra çit koyuyor. Altına T N T, sonra yanına ölü mercan koyuyor arkadaşlar. Sonra arkasına, çitin arkasından aynı şekilde üç bloklu balçık, yani slime çekiyor. Sonra geliyoruz, ray koyuyor, algılayıcı ray, vagon koyuyor, demir blok ve piston koyuyor arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım deneyelim. Gel bakalım buraya. Şimdi nereye koyalım onu? Tamam, bunun yanına yapalım ya, gel. Tamamdır. Şöyle slime balçık olarak geçiyor arkadaşlar. Balçığımızı aldık. Piston. Gel bakalım, şu pistonumuzu aldık. Ondan sonra zaten demir bloğu lazım. Demir bloğu gel buraya. Demir bloğu aldık. Şalter işimize yarayacak. Şalter. Şalterimizi de aldık arkadaşlar. Şöyle geldik. Çitimiz var arkadaşlar. Lan çit nerede? Heh, çit. Çit alıyoruz arkadaşlar. Çitimizi aldık. T N T alıyoruz. En önemlisi T N T. En önemlisi ve mercan. Evet, ölü mercan arkadaşlar. Yani bundan kullanıyor. Ölü mercan. Ya şundan gel bakalım. Mercanımızı aldık arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım yapımına başlıyoruz. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir yukarıya doğru çıkalım şunu. Şöyle şuradan itibaren kırayım arkadaşlar. Evet. Şöyle böyle bir şekil yapmıştı. Geliyor buraya çiti koyuyor. Altına T N T koyuyor ve buraya ölü mercanı koyuyor arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Sonra hemen çitin hizasından aynı slime'ları bir defa daha çekiyor arkadaşlar. Geliyor buraya iki tane demir koyuyor. Sonradan bu demiri kırıyor. Şöyle pistonu, normal piston koyuyor. Şöyle algılayıcı ray, algı nerede lan algılayıcı ray, ray rayı aldık. Sonra rayı buraya koyuyor arkadaşlar. Vagon. Gel lan buraya vagon. Vagon neredesin? Vagonu koyuyor. Aynen öyle kardeşim. Vagonu da koyduk. Evet gençler, şimdi burayı kırıyor. Geliyor buraya pistonu koyuyor. Tamam mı? Şalterimizi de buraya koyduk arkadaşlar. Evet, ne oldu? Çalışmıyor. Çalışmıyor. Evet, şu pistonu değiştirelim. Yapışkan kullanalım. Bakalım ne olacak. Oha, çalışıyor. Baga soktuk lan. Lan lan lan, diğer TikTok hilemiz gitti. Oğlum ne oluyor? Lan niye böyle oldu? Oha. Abi durmadan yapmanız lazım ama. Evet, algılayıcı ray sayesinde. Evet, durduğunuz zaman bitiyor arkadaşlar. Durmamanız lazımdı. Evet, şöyle çek. Pistonu bırak arkadaşlar. Buraya abi bir kere geldi. Şunlar birleşti aga. Şunlar birleşti bir kere. Evet, şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu TikTok hilesi çalışıyor ve bir tane T N T ile baga sokup yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir şey. O yüzden bizden onay aldı arkadaşlar. Baya güzel bir hilemiş. Siz de deneyin arkadaşlar. Evet gençler, şimdi başka bir hilemize geliyoruz. Şimdi üç blok aşağı iniyor ve uzun bir şey yapıyor arkadaşlar.
Suyun altına ruh kumlarını diziyor ve suları koyuyor yanına. Şöyle bir izleyelim. Bakalım, evet şu an yerini ayarlıyor. üç blok aşağı iniyor arkadaşlar. Yerden yükseklik üç blok olacak. Evet, şimdi eline ruh kumunu alıyor. Ruh kumlarını geliyor böyle sırayla diziyor arkadaşlar. Tamam, çok güzel diziyor. Sonra normal suları bu taraftan ve diğer taraftan koyuyor arkadaşlar. Sonra da arasına end gözü atıyor ve arasından kabarcıklar çıkarak arkadaşlar end gözünü atıyor, öbür tarafa doğru gidiyor. Ben olacağını düşünüyor muyum bilmiyorum arkadaşlar, hiç denemedim. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya. Aynı arkadaşın yaptığı gibi yapıyoruz. Ben burayı komutla sileceğim. Şöyle bir tane komut buradan alayım. Çık buraya. Ha. Şuradan komutla sileceğim arkadaşlar. Slash şöyle aldık konumu. C T R L A C T R L C yaptık. Geliyoruz burada. Şöyle. Evet lan hangi bloktu o? Şöyle şöyle hop hop buradan şunun üçüncüsü. Evet bir iki üç. Arkadaşlar geliyoruz burada. Şöyle lan bir blok aşağıya. Şöyle V yaptık. Şöyle evet geldik buraya, tıklıyoruz. Air yazıyoruz. Böyle sildik arkadaşlar. üç blok. Bir blok fazladan sildik lan sanki. Evet bir blok fazladan silmişiz. Şöyle tıkla. Şöyle bir blok fazladan sildiğimiz için arkadaşlar şuraları ben bir doldurayım. Evet şimdi elime ruh kumunu alıyorum. Ruh kumu neredesin? Ruh kumu, ruh toprağı. Şöyle bir ruh kumunu alayım, bir de ruh toprağını alayım. Hangisi bilmiyorum ama. Evet şimdi şöyle döşeyelim arkadaşlar. Lan dur, yanlış yere değil. Şöyle döşe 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 döşe. Ruh kumuyla yapıyor diye biliyorum ya. Şöyle ruh kumuyla bir deneyelim. Gel buraya hop. Gel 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 gel. Oraya değil. Gel böyle hop. Çok güzel. Evet bir iki bir iki bir iki bir iki. Tamamdır, çok güzel. Şimdi elimizi suyu alalım arkadaşlar. Bakalım çalışacak mı hilemiz? Su ve end gözü. End gözü. Evet çok güzel. Şimdi şöyle koyduk arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi kabarcık çıkmıyor bizde. Şöyle bir end incisini atayım. Lan lan aşağı gitti. Bizde batıyor arkadaşlar. Bizde batıyor. Niye? Bir de ruh toprağı deneyelim. Hiçbir farkı yok. Abi bu TikTok hilesi çalışmıyor. Bizi kandırıyorlar ya. Abi hayır olamaz. Abi kandırıldık. Yine kandırıldık arkadaşlar. Bu TikTok hilesi çalışmıyor. O yüzden bizden dislike aldı. Güle güle. Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi başka bir TikTok hilesine geçiyoruz. İnşallah bu çalışır. Bir tane helikopter yapıyor adam. Baya güzel, böyle havada sınırsızca gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç enerji harcamadan ve hiç canınız gitmeden. Böyle bakalım bir izleyelim, ondan sonra yapmayı deneyeceğiz. Evet şimdi aynen öyle. üç tane üç blok yerden yükseğe çıkıyor arkadaşlar. dört blok slime'la bir blok yukarısına çıkıyor. Evet basamak koyuyor. Sonra gözlemcileri koydu. iki tane pistonun yanına koydu, yapışkan pistonu ve üç blok çekti arkadaşlar önüne. Tamamdır. Tekrardan üç blok çekiyor. Aynen üç blok slime. Gözlemciyi koydu, pistonu koydu arkadaşlar. Evet basamak koydu. Tekrardan koyuyor rayları. Onları niye koydu lan? Evet tamam. Oha! Önüne koyunca çalışıyor. Birbirlerini tetikliyor kesin. Abi inşallah çalışıyordur. Havayı bir sabah yapalım arkadaşlar ya, bu nedir? Evet havayı sabah yaptık arkadaşlar. Bu TikTok hilesi de çalışmıyordu. Evet lanet olsun pislikler sizi, çalışmıyor. TikTok hilesi çalışmıyor ve bunları bize niye geçiriyorsunuz arkadaşlar? Şimdi geliyoruz bize lazım olan şey. Piston. Yapışkan piston. Şu elimdekileri bir atayım abi. Bunların hiçbiri yaramıyor. Hiçbiri hiçbiri. Evet şu vagon yarayacak birazdan.
Ray. Gel rayımızı alalım. Basamak basamak. Evet, şu kuvars basamağı alacağım arkadaşlar. Balçık yani slime adıyla. Evet aldık. Başka bize gözlemci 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 lan göz değil göz. Evet, gözlemci alıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bize lazım olan şey bir de merdiven. Evet, kuvars merdivenimizi alalım arkadaşlar. Şöyle yerden bir iki üç. üç blok yukarı çıktı. bir iki üç dört çıktı arkadaşlar. Şöyle dördün üstüne geldi. Basamağın bir tanesini sağa, bir tanesini sola koydu. Evet, sonra geliyor arkadaşlar buraya. Şöyle gözlemciyi bir tanesini lan oraya değil şuraya. Gözlemciyi şuraya koyuyor. Bir gözlemciyi de buraya koyuyor arkadaşlar. Bunların arkasına yapışkan pistonları yerleştiriyor. Ayrıyetten önüne çekiyor. bir iki sonra şöyle üç yapıyor. Buradakini kırıyor, yana çekiyor. bir iki üç. Buradakini kırıyor, buraya koyuyor arkadaşlar. Aynen öyle. Şimdi geliyor buralara basamak atıyor arkadaşlar. Basamakları koydu. Sonra geliyoruz buraya bir tane ray, bir tane ray buraya, şu ortaya basamak koyuyor. Buralara da ray koyuyor. Ay vagon koyuyor. Geliyor sonra rayları kırıyor. Az siktir lan. Slime'ı kırdık lan, slime'ı kırdık. Şöyle koyduk. Tekrardan deniyoruz. Vagonu koyduk. Şöyle bir, şöyle bir. Tamamdır arkadaşlar, kırdık. Şimdi geliyor buraya yapacağı işlem, şuraya gözlemciyi koyuyor. Aynı şekilde bir tane de yapışkan piston buraya koyuyor. Ve arkadaşlar geliyor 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 buraya merdiveni koyunca çalışacak mı bilmiyorum. Koydum. Oha oha, helikopter çalışıyor. Evet, helikopter çalışıyor. Bindim. Evet gidiyoruz. Oha, hiç beklemiyordum. Abi oraya takılma. Sakın. Takıldı mı? Hayır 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 hayır, takılamaz takılamaz takılamaz. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, bozuldu. Lan geri gidiyor. Ananı satayım. Geri gidiyor. Lan ne oldu sana? Oğlum tersten çalışıyorsun ha kanka. Lan amına koyayım, baga soktuk. İleri ileri gidiyordu, şimdi geri geri gidiyor. Oha lan. Arkadaşlar bunu belki ilk defa başaran biriyimdir. İleri doğru giderken geri doğru gitmesini başardım arkadaşlar. Bir de geri doğru gidelim. Dur bineyim şuraya. Oh, keyfim yerinde aga. Keyfim yerinde. Vallahi geri geri gidiyorum aga. Oh, oh cillop gibi. Çok iyiymiş lan. Neyse dur tamam. Bu TikTok hilemizde çalışıyor arkadaşlar. O yüzden bizden like aldı. Yapmak istiyorsanız arkadaşlar siz de game mode'da falan yapabilirsiniz. Bayağı eğlenceli yani. Yapılışı da kolay. Şimdi başka bir TikTok hilemize geçiyoruz arkadaşlar. Aynen öyle. Şimdi gelmiş burada pistonumuzu koyuyor. Üstüne gri sırlı terakota koyuyor ve yanına redstone sistemiyle döşüyor arkadaşlar. Şöyle yanlarına balçık döşüyor. Evet, ne yapıyor bakalım. Burada bir trambolin tarzında bir şey yapıyor arkadaşlar. Trambolin. Aynen öyle. Bunun yanlarını döşüyor. Yanlarından yukarı doğru çıktı. Oo mükemmel. Evet, sonra görüntü veriyor trambolin şeklinde. Sonra buradaki basınç plakasının üstüne gidiyor. Hop zıplıyor. Bak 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 nasıl zıplıyor. Bak tam arasına koyuyor, zıplıyor. Abi mükemmel bir TikTok hilesi. İnşallah çalışıyordur. Ben bu zıplama şeylerine artık inanmaya başladım arkadaşlar. Çünkü baya inandırıcı yani. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle geliyor böyle bir sistem hazırlıyor. Yani bunu yerin altına yapıyor da ben bir tık üstüne yaptım. Olsun, problem olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Geliyor buraya pistonunu koyuyor. Üstüne redstone, evet kızıl taş koyuyor arkadaşlar. Gel şu kızıl taşı al. Kızıl taşı şuraya koy. Şimdi bize gri sırlı terakota aynısını yapacağım arkadaşlar. Gri sırlı terakota baktım. Aynen öyle, gel buraya kanka. Üstüne gri sırlı terakotayı koyuyor. Bir de basınç plakası. Basınç. Evet, basınç plakasının üstüne koyuyor en güzel şekilde. Yanlarına da balçıkları koyuyor. Şuraya değil.
Yanlarına da balçıkları diziyor mu aga? Gel. Balçıkları şöyle dizdi. Evet şuraya da dizelim biz. bir, iki, üç. Tamam dizdi arkadaşlar. Sonra yanlarına geliyor gri sırlı terakotaları koyuyor arkadaşlar. Şöyle gri sırlı terakotaları koydu. Aynen öyle şöyle. Buraya bir Luna Park tarzında bir görüntü vermeye çalışıyor. Evet bize şimdi kırmızı beton, kırmızı beton lan beton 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 beton. Kırmızı beton ve mavi beton lazım arkadaşlar. Şöyle mavi betonumuzu da aldık. Şimdi gel şuradan çık. Görüntü vermek için yapıyorum şöyle bir şöyle. La oraya kır lan, oraya değil buraya. Aa, aa, tamam güzel. Şöyle şimdi burayı da çıkıyoruz arkadaşlar şöyle. Hadi burayı da çıkalım. Gel. Evet çıktık arkadaşlar. Şurayı bir tanesi az olmuş. Tamam. Şimdi geliyoruz arkadaşlar şurada şöyle çekiyoruz. Aynen şuraya da çekelim. Güzel bir trambolin olsun ya. Bayağı zevkli olsun. Aynen öyle arkadaşlar. Hadi bakalım TikTok hayat hilemiz çalışıyor mu gençler? Deniyoruz. Evet şimdi ooo zıplamalar zıplamalar iyidir aga. Vay be. Vay be zıplıyoruz. Evet chat zıplıyoruz. Lan mükemmel bir trambolin. Aga bak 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 bak. Ama tam bunun ortasında basınç plakasıyla şey slime'ın ortasında durmanız lazım arkadaşlar. Evet şuraya bir Enderman atayım arkadaşlar ben daha demin. Evet şu Enderman'ı ben alayım bir. Gel bakayım Enderman. Gel zıplayalım Enderman. Evet Enderman. Enderman nereye gittin? Enderman. Enderman nereye gidiyorsun? Kanka Enderman gel. Gel zıplayalım seninle. Oha çok iyi. Bak gitme oğlum, nereye gidiyorsun? Amına koyayım. Evet şöyle koyalım Enderman'ları. Lan çıkın lan. Lan sistemi kırdık. Amına koduklarım. Lan sistemi kırdık. Çık. Orası değil. Ay Allah belanızı be. Sizin Allah belanızı be. Beni Allah belanızı be. Allah belanızı. Neyse arkadaşlar. Evet bu TikTok hilemizde çalışıyormuş arkadaşlar. Oo. Oo ben de. Güzeldi arkadaşlar, beğendim. Evet arkadaşlar şimdi ise o karşımızda öyle bir TikTok hilesi var ki arkadaşlar mükemmel mükemmel. Bak kameraya bile bakamıyorum onu derken. Arkadaşlar bu hilemizde evinize tuzaklı sandıkla birlikte çok güzel bir tuzak yapıyorsunuz ama sizin evinize hiçbir türlü zarar vermiyor. Ve sizin eşyanızı çalmaya çalışan gelen herkes bu, bu tuzağa düşüp ölüyor arkadaşlar. Bunu ben kendi ekip serverımda da yapacağım. O yüzden umarım beğenirsiniz arkadaşlar ve hala buraya kadar izleyip like atmadıysanız like atın, abone olun arkadaşlar. Evet şimdi geliyoruz burada arkadaşlar, bakalım izleyelim bir. Tuzaklı sandığı koydu arkadaşlar. Tuzaklı sandığı koydu. Evet şimdi üç blok aşağı indi. dört blok iniyor şimdi. Evet dört blok, hatta beş blok indi. Buralara lav koyuyor arkadaşlar. iki tane lav ve örümcekli sistemi koyuyor. Evet iki blok altta pistonu koyuyor. Pistonun bir yanını kırıyor arkadaşlar. Bir tane kızıltaş koyuyor ve şurasını boş bırakıyor. İskele koyuyor. Evet çok güzel. Evet şöyle iskeleleri koydu. İskelelerin üzerine bir de halı koyuyor arkadaşlar. Evet çok güzel. Halıları da koydu. Evet gayet güzel. Açtığı zaman direkt de tuzaklı sandık redstone sistemini aktifleştiriyor ve piston oradaki iskeleleri kırıyor. Aşağı lavlı sisteme düşüyor arkadaşlar. Şimdi geliyoruz böyle görüyoruz. Yani sizin eşyalarınızı çalmaya çalışan herkes ölecek. Ve sizin evinizde hiçbir şey patlamadan arkadaşlar. Şimdi burada bayağı bir enderman oldu. Çıkın oğlum, siktirin lan. Siktirin lan. Evet şimdi bunu çık oradan. Eşek çık. Eşek gidin oğlum. Arsız mısınız lan? Şerefsiz eşek. Sen kim? Batu mu izliyorsun lan? Ha? Öl lan, sana ölüm, dur öldüreceğim seni. Oğlum sen sen Batu izliyorsun ha? Sen sen de Yugo mu izliyorsun? Ha? Söyle bakayım, Yugo izliyorsan sen de ölebilirsin. Sen de öl.
Evet, burada garloş var. Öl lan. Heh, tamamdır. Oğlum ne biçim ses çıkarıyor lan bunlar. Evet, şimdi arkadaşlar malzemelerimizi alalım biz buradan. Tuzaklı sandık, tuzaklı sandık. Abi tuzaklı sandık. Tuzaklı nerede? Tuzaklı sandık lan oğlum bulamıyorum, tuzaklı sandık. Evet, tuzaklı sandığımızı alıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz, ilk önce şöyle bir yan yana koyalım. bir, iki, üç şöyle arkadaşlar bir aşağıya doğru inelim. Gel şöyle. Evet, şöyle indik arkadaşlar. Hatta şurayı da indik mi tamamdır. Lav aldık. Örümcek, örümcek lan gel öl yazıyorduk. Öl mü? Allah korusun, ölmeyelim arkadaşlar. Şu bir buradan bir de buradan koyuyoruz arkadaşlar. Buralara örümcek ağlarımızı koyalım biz. Oo mükemmel. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunun şuraya geliyorduk. Bir tane pistonumuzu yerleştiriyorduk. Pistonun yanını kırıp buraya da kızıl taş koyuyorduk arkadaşlar. Ve bize en son lazım olacak şey iskele. İskele en önemlisi arkadaşlar. İskelemizi alalım. Şuraya koyduk. Gel bakalım iskele. Shift'e basarak koymamız lazım. Şuradan durarak koyalım. Aynen öyle. Şuraya koymuyordu. Şunları kıralım arkadaşlar. Böyle koyduk. Geliyoruz burada bize halı. Halı. Evet, bir kırmızı bir tane de beyaz aldık mı arkadaşlar? Şöyle şöyle koyalım. Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi benim evimde böyle bir sandık var. Biliyorsunuz evimdeki sandıkları. Geliyorum böyle. Bastığım zaman hop kırıldı. Pistonlarla birlikte, yardımcısıyla birlikte evet lavların içine düştük ve örümcek ağlarından Game mode olmadan çıkamıyoruz arkadaşlar. Bakın yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi, hayır. Abi iskelelerle birlikte bu pistonlu sistem bayağı işe yarıyor arkadaşlar. O yüzden gerçekten çok güzel. Beğendim yani. Ve evinize zarar vermiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evinize zarar vermiyor. Mükemmel bir şey. Efsane. O yüzden bizden başarılı onay aldı arkadaşlar. Bu sistemi kesinlikle deneyin. Ben de ekip serverında yapacağım arkadaşlar. O yüzden bana unutturmayın. Yazın yorumlara. Şimdi arkadaşlar önümüzde bir tane daha TikTok hilesi var. Bu son TikTok hilemiz arkadaşlar. Bu da efsane bir şey. Size açılır kapanır merdiven gösteriyor arkadaşlar. İzleyelim, ondan sonra yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Piston, yapışkan pistonları kullanıyor. Çapraz bir şekilde çıkıyor. Şu an üç, dört, beş tane yan yana arkadaşlar. Böyle çaprazlamasına yapışkan piston koyuyor. Sonra önlerine merdiven koyuyor arkadaşlar. Bu şekilde, tamam, güzel. Merdivenleri yana çeviriyor böyle. O mükemmel. Tamam mı? En son koydu oraya. Şimdi altlarını düz blokla kapatıyor. Böyle düz blokla hepsini kapatıyor arkadaşlar. Tamam, güzel. Evet, şimdi gördüğünüz dümdüz bir duvar. Sonra buraya şalter koyuyor. Önüne iki blok çekiyor. Üstlerine birer blok koyuyor arkadaşlar. Hepsini redstone sistemiyle getiriyor aşağı doğru. Açtı, merdiven açıldı, kapattı, merdiven kapandı. Açtı, açıldı. Abi mükemmel bir şey arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz. İnşallah çalışıyordur diyelim, yapabiliriz değil de. Bu pistonla olanların genellikle çoğu çalışıyor arkadaşlar. Hemen bize yapışkan piston, merdiven, kuvars merdiven alacağım. Şöyle kuvars merdivenlerimizi aldık. Redstone sistemi her zamanki gibi. Kuvars bloğu alalım hemen buradan. Kuvars bloğumuzu aldık arkadaşlar. Ve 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 şalter, şalter, şal, lan S değil, şalter. Gel bakalım şalterimiz. Aynen öyle. Evet, şimdi arkadaşlar buraya pistonları koyuyor. Şöyle üstüne bir şekilde daha koydu. Şimdi şöyle koydu. Tam beş tane yan yana çaprazlamasına koyuyor arkadaşlar. Şöyle çık biraz daha. Evet, aynı böyle. Şimdi merdivenleri, oğlum çık lan buradan. Heh. Merdivenleri alıyor böyle koyuyor arkadaşlar. Aynen öyle. Şöyle koydu mu? En güzeli. Şimdi arkadaşlar buralara geliyor. Bu şekilde bunları çekiyor. Lan dur, oraya değil.
Böyle merdivenleri böyle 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 buralara çekiyor arkadaşlar. Aynen öyle. Sonra geliyor burada blokların üstüne en köşeden şurası. Şuradan çekiyor. Şimdi arkadaşlar bunların altlarını beyaz bloklarla dolduruyor. Yani kuvars bloklarıyla, artık hangisini kullanırsanız size kalmış. Çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Evet. Buradan arkadaşlar çıkıyor böyle. Geliyor bunları tek tek şöyle dolduruyor. Şöyle inşallah fazla çıkmıyoruz. Fazla çıkıyormuşuz. Şöyle çekelim arkadaşlar. Aynen öyle. Şuraları da doldurduk mu? Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya. Buraya koyuyor. Böyle hepsinin üstüne birer blok çekiyor arkadaşlar. Şöyle çekelim bunları. Aynen öyle. Hepsinin üstüne şuradan başlayarak bir, iki, üç, dört. Tamamdır arkadaşlar. Aynı bu şekilde çekiyor. Şimdi şöyle çektik. Gel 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 gel. Aynı böyle arkadaşlar. Koyduk. Buraya şalterimizi koyduk arkadaşlar. Umarım çalışıyordur. Bastık. Oy, merdivenimiz çalıştı arkadaşlar. Merdivenimiz çalıştı. Merdiven, merdiven. Bak konuşamıyorum bile, o kadar sevindim. Evet, kapattım, merdiven kapandı. Açtım, açıldı. Oy, çok iyi lan. Şöyle ulan şunun üstündeyken kapatayım dur. Oy, hop. Abi bir daha yapacağım. Abi çok hoşuma gitti lan. Böyle okumuyor. Hop kap abi çok mükemmel bir sistem ya. Duvardan sistem yapmış arkadaşlar adamlar. Çok güzel. Bunu evinizde kesinlikle yapın. Ben de deneyeceğim yani evime. Abi başarılı. Bu TikTok hilemiz de başarılı arkadaşlar. O yüzden onay veriyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Daha çok TikTok, Minecraft hayat hilelerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizlerden on beş bin like bekliyorum ve ayrıca kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bana Instagram'dan bu TikTok hilelerini gönderin arkadaşlar. Sizin gönderdiklerinizin arasından seçerek alıyorum. O yüzden aşağıdan Instagram'dan takip edin. Hepsini bana gönderin. TikTok hilelerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, daha hızlı gelmesini yani. Aşağıda yorumları yazmayı unutmayın gençler. Şurada izlemediyseniz mükemmel bir videomuz var arkadaşlar. Gidin bunu izleyin. Bayağı güzel çöl tapınağında bir şeyler yapmıştık. Burada arkadaşlar başka bir bölümümüz var. Efsane, yine ekiple birlikteyiz. İzlemenizi tavsiye ederim gençler. Şuradaki şeyde tıklayarak abone olabilirsiniz. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.